Öğrendiklerimizi uygulayalım. bir. Aile büyüklerinizden biriyle görüşme yaparak onlara aşağıdaki soruları sorunuz. Aldığınız cevapları noktalı yerlere yazınız. Adınız, soyadınız. Murat Kara. bir. Çocukluğunuzda nasıl bir evde kimlerle yaşardınız? Çocukluğumda bahçesi olan tek katlı bir gecekonduda annem, babam ve kardeşlerimle birlikte yaşardım. iki. Çocukken en çok hangi oyunları oynardınız? Körebe, saklambaç, yakan top ve mendil kapmaca oyunları oynardık. üç. Çocukken yapmaktan hoşlandığınız işler nelerdi? Oynamak, futbol maçı yapmak ve çizgi film izlemek. dört. En sevdiğiniz oyunun nasıl oynandığını anlatır mısınız? En çok sevdiğim oyun yakan top oyunu. Tüm arkadaşlar iki gruba ayrılırdık. Bir grubun oyuncuları ikiye ayrılırlar ve aralarında en az altı yedi metre mesafe olacak şekilde dizilirlerdi. Diğer grubun oyuncuları ise ortaya geçerdi. Kenarda bulunan grup topla ortadaki oyuncuları vurmaya çalışırdı. beş. Çocukken oynadığınız oyuncaklar nelerdir? Oyuncak araba, oyuncak silah ve tornet. altı. Çocukluğunuza ait teknolojik imkanlarınız nelerdi? Bizim zamanımızda radyo ve televizyon vardı. Cep telefonu, internet ve bilgisayar yoktu. iki. Aşağıdaki bulmacada gizlenen oyun isimlerini bularak kelimeleri boyayınız. Saklambaç, sonra köşe kapmaca. Evet, burada tombik var. Körebe var bakın burada. Burada ip atlama var. Sonra birdir bir. Sonra istop. Burada da çelik çomak oyunu var. Yukarıdaki bulmacada bulunan oyunlardan aile büyüklerinizin çocukken oynadığı ve sizin de oynadığınız bir oyunu seçerek kurallarını yazınız. Köşe kapmaca oyunu. Dört köşeli bir yerde beş kişi tarafından oynanır. Ebe ortada, dört kişi de köşelerde yerini aldıktan sonra oyun başlar. Oyuncular koşarak köşe değiştirmeye, ebe de bu köşelerden birini oyunculardan önce kaparak ebelikten kurtulmaya çalışır. Köşesini kaptıran ebe olur.
Öğrendiklerimizi uygulayalım. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Görsellerden hareketle komşuluk ilişkilerinde dikkat etmemiz gereken durumlar nelerdir yazınız. Yüksek sesle müzik dinlememeliyiz. Ayakkabılarımızı dışarıda bırakmamalıyız. Pencere ve balkondan aşağıya bir şeyler silkelememeliyiz. Öğrendiklerimizi uygulayalım. bir. Aşağıda verilen ev görselinin etrafına evinizin çevresinde bulunan yerleri çizerek kroki oluşturunuz. Evet, siz de buna benzer bir kroki yapabilirsiniz. iki. Çizdiğiniz resimden yararlanarak aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. Benim çizdiğim krokide evimizin önünde Necip Fazıl Caddesi bulunur. Evimizin arkasında park bulunur. Evimizin sağında Güneş Apartmanı bulunur. Evimizin solunda Begonya Sokak bulunur. Sizler de kendi krokinize göre buradaki boşlukları doldurunuz. A. Evin kuzeyinde çocuk parkı vardır. B. Evin güneyinde banka vardır. C. Evin batısında Şahin Apartmanı vardır. Ç. Evin doğusunda market vardır. D. Çocuk parkının batısında Huzur Apartmanı vardır. E. Marketin kuzeyinde cami vardır. F. Bankanın batısında postane vardır. Evin kuzeyinde çocuk parkı varmış. Evin güneyinde banka varmış. Evin batısında Şahin Apartmanı varmış. Evin doğusunda market varmış. Çocuk parkının batısında Huzur Apartmanı varmış. E, marketin kuzeyinde cami varmış. Bankanın batısında da postane varmış. Öğrendiklerimizi uygulayalım. bir. Tablodaki noktalı yerlere adınızı ve aile bireylerinizin adlarını yazınız. Tabloda yazan işlerin ailenizde kimler tarafından yapıldığını işaretleyiniz. Evet. Benim adım Efe. Kardeşim Elif, annem ve babam. Şimdi evi temizlemek annemin görevi. Çiçekleri sulamak annemin görevi. Evcil hayvanları beslemek benim görevim. Sofra hazırlamak annemin görevi. Yemek yapmak annemin görevi. iki. Aşağıda verilen işlerden tek başınıza yapabileceklerinizin başındaki kutucuğu tik ile işaretleyiniz. Sofra hazırlamak, ben bunu tek başıma yapamam, ütü yapamam, çiçekleri sulayabilirim, odamı toplayabilirim, evi süpüremem, yatağımı düzeltebilirim, yemek pişiremem. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Aşağıda verilen teknolojik ürünlerin yaşantınıza katkıları nelerdir? Bu ürünler olmasaydı ne gibi zorluklar yaşanırdı? Yazınız. Çamaşır makinesinde çamaşırlar kolaylıkla yıkanıyor. Çamaşır makinesi olmasaydı çamaşırlar elde yıkanmak zorunda kalırdı. Bu da çok zor olurdu. Bulaşık makinesinde bulaşıklar kolaylıkla yıkanıyor. Bulaşık makinesi olmasaydı bulaşıklar elde yıkanmak zorunda kalırdı. Bu da çok zor olurdu. Elektrik süpürgesiyle evimizi süpürürüz. Elektrik süpürgesi olmasaydı evimizi süpürmek çok zor olurdu. Öğrendiklerimizi uygulayalım. bir. Aşağıdaki çocuklardan kaynakların tasarruflu kullanımı ile ilgili doğru önerilerde bulunanların yanındaki kutucuğu boyayınız.
Evimizdeki çiçekleri sulamazsak su tasarrufu yapmış oluruz. Evet, bu doğru değildir arkadaşlar. Çünkü çiçeklerin suya ihtiyacı vardır. Eğer çiçekleri sulamazsak çiçeklerimiz ölür. İşimiz bittiğinde elektrikli aletlerin fişini çekersek elektrik tasarrufu yapmış oluruz. Bu doğrudur. Burayı boyayalım. Halılarımızı kuyu suyunun kullanıldığı halı yıkama merkezlerine yollamalıyız. Evet, bu da doğrudur. Alacağımız ürünün fiyatını farklı marketlerden araştırarak en uygun yerden almalıyız. Evet, bu da doğrudur. Siz de kaynakların verimli kullanılması ile ilgili kendinize özgü bir öneride bulunarak aşağıdaki noktalı yerlere yazınız. Diş fırçalarken ve duş alırken suyu gerektiğinden fazla kullanmamalıyız. iki. Kaynakları tasarruflu kullanmak aile bütçesine nasıl katkı sağlar? Yaşantınızdan örnekler vererek yazınız. Evimizde kullandığımız su, elektrik ve doğalgazı tasarruflu kullanırsak fatura daha az gelir. Bununla aile bütçesine katkı yapmış oluruz. üç. Ayşe kaynakların verimli kullanılması ile ilgili bir ödev hazırlayacaktır. Bunun için babası ile evinin çevresindeki marketlerde satılan aynı marka ve aynı miktardaki ürünlerin fiyatlarını araştırdı. Edindiği bilgilerle aşağıdaki grafikleri hazırladı. Grafikleri inceleyiniz. Soruların cevaplarını grafiklere uygun şekilde noktalı yerlere yazınız. Hangi markette süt daha ucuzdur? Süte baktığımızda süt A marketinde daha ucuzdur. Hangi markette sabun en ucuzdur? Sabuna baktığımızda B marketinde en ucuz. Hangi ürünün fiyatı her iki markette de aynıdır? Domatesin fiyatı her iki markette de aynıdır. Uygun fiyatta salça almak isteyen bir kişi hangi markete gitmelidir? Salça A marketinde daha ucuz olduğu için A marketine gitmelidir. dört. Aşağıdaki davranışlardan doğru olanların üstündeki kutucuğa gülen yüz, yanlış olanların üstündeki kutucuğa somurtan yüz çiziniz denmiş. Evet. Arda televizyon izlerken uyudu. Televizyon uzun süre açık kaldı. Bu yanlış bir davranıştır. Televizyonu kapatmalıydı. Evet, buraya üzgün somurtan yüz çizelim. Elif dişini fırçalarken musluğu kapattı. Bu uygun bir davranış olduğu için gülen yüz çizelim. Emre ödevini bitirdi. Odasından çıkarken lambayı kapattı. Bu da uygun bir davranış olduğu için gülen yüz çizelim. Asya kombi yanarken terlediği için pencereyi açtı. Evet, bu yanlış bir davranış. Buraya somurtan yüz çizelim.
Öğrendiklerimizi uygulayalım. bir. Aşağıda gün içinde yapılan işlerden bazıları verilmiştir. Siz işlerinizi nasıl planlıyorsunuz? Öncelik sırasına uygun olarak noktalı yerlere yazınız. bir. Uyanmak. iki. Kahvaltı yapmak. üç. Okula gitmek. dört. Yemek yemek. beş. Televizyon izlemek. altı. Oyun oynamak. yedi. Aile ile vakit geçirmek. sekiz. Kitap okumak. dokuz. Uyumak. iki. Planlı olmanın yaşantınıza katkıları nelerdir? Planlı olmadığınızda ne gibi sorunlarla karşılaşırız? Aşağıdaki noktalı yerlere yazınız. İşlerimizi zamanında yapabilmek için planlı olmalıyız. Bir günümüzü planlarken yapacaklarımızı önem ve öncelik sırasına göre düzenlemeliyiz. Uykuya, beslenmeye, ders çalışmaya ve kitap okumaya yeterince zaman ayırmaya özen göstermeliyiz. Bunların yanında dinlenmek, oyun oynamak, arkadaşlarımız ve ailemizle zaman geçirmek de günlük planımızın içinde yer almalıdır. Bilgisayar, tablet ve cep telefonu gibi araçları kullanırken zamanın nasıl geçtiğini fark edemeyebiliriz. Bu durum hem sağlığımızı olumsuz etkileyebilir hem de işlerimizin aksamasına neden olabilir. Planlama yaparken bu araçları kullanmaya ne kadar zaman ayırdığımıza dikkat etmeliyiz. Planlı yaşamak başarımızı ve kendimize olan güvenimizi artırır. Düzenli olmamızı ve zamanı verimli kullanmamızı sağlar. Öğrendiklerimizi uygulayalım. bir. Aşağıda numaralandırılarak verilen görsellerden ihtiyaç grubunda olanların ismini bulmacadaki yerine yazınız. Renkli bölümdeki harflerin yukarıdan aşağıya doğru sırayla kutucukların içine yazarak şifreyi bulunuz. Evet. Bir numaralı görselde ihtiyacımız olan kalemdir. Buraya kalem yazalım. Bir numaralı görselde kalem kutusu var. Buraya kalem kutusu yazalım. Bu ihtiyaçtır. üç numaralı görselde ekmek ihtiyaç olduğu için buraya ekmek yazalım. dört numaralı görselde ayakkabı ihtiyaçtır. Buraya ayakkabı yazalım. beş numaralı görselde çanta ihtiyaçtır. Buraya çanta yazalım. altı numaralı görselde defter ihtiyaç olduğu için buraya defter yazalım. yedi numaralı görselde de kitap ihtiyaçtır. Buraya kitap yazalım. Şimdi boyalı bölmede yukarıdan aşağıyla sırasıyla kumbara harfleri çıktı bakın. Kumbara kelimesinin harfleri çıktı. Şifre kumbaradır. iki. Bir öğrenci için aşağıdaki ürünlerden hangileri daha önceliklidir?
Evet, buradaki ders kitabı ve buradaki ayakkabı daha önceliklidir. Ünitemizde neler öğrendik? A. Aşağıdaki cümlelerde doğru bilgi içerenlerin yanındaki yere D, yanlış bilgi içerenlerin yanındaki yere Y yazınız. bir. Evimizde kullandığımız aletler ve teknolojik ürünler hayatımızı kolaylaştırır. Bu ifade doğru olduğu için buraya D yazalım. iki. İsteklerimiz ihtiyaçlarımızdan daha önceliklidir denmiş. Bu yanlıştır. İhtiyaçlarımız daha öncelikli olacaktır. Buraya Y yazalım yanlış olduğu için. üç. Kaynaklarımızı tasarruflu kullanmalıyız. Bu doğru olduğu için D yazalım. dört. Evimizde iş bölümü yapmalıyız. Bu da doğrudur. D yazalım. Evimizde artan ekmekleri çeşitli yemeklerin yapımında kullanarak değerlendirebiliriz. Bu da doğru olduğu için D yazalım. B. Aşağıdaki noktalı yerlere kutucuklarda verilen sözcüklerden uygun olanı yazınız. bir. Bulaşık makinesi ve ütü hayatımızı kolaylaştıran teknolojik ürünlerdendir. iki. İhtiyacımız olduğunda komşularımız bize yardım eder. Buraya komşularımız yazalım. üç. Evdeki kaynakları tasarruflu kullanmalıyız. Buraya tasarruflu yazalım. dört. Evimizde beslediğimiz evcil hayvanların bakımına yardımcı olmalıyız. beş. Aile büyüklerimizin çocukluk dönemlerinin özellikleri bizim çocukluğumuzdan farklıdır. C. Aşağıda verilen çoktan seçmeli sorularda doğru olan seçeneği işaretleyiniz. bir. Paramızı harcarken aşağıdakilerden hangisine dikkat etmeliyiz? A şıkkı, alacağımız ürünün aile bütçemize uygun olmasına. B şıkkı, en sevdiğimiz ürünü almaya. C şıkkı, isteklerimizi ihtiyaçlarımızdan önce almaya. Evet. Burada doğru cevap A şıkkı. Çünkü alacağımız ürünün aile bütçemize uygun olmasına dikkat etmeliyiz. En sevdiğimiz ürünü değil de ihtiyacımız olanı almalıyız. Bir de ihtiyaçlarımız isteklerimizden önce gelir. iki. Aşağıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Giymediğimiz ve kullanılır durumda olan giysileri ihtiyacı olanlarla paylaşmak. Bu doğrudur. Tabağımıza bitirebileceğimiz kadar yemek almak. Bu da doğrudur. Elektrik ve suyu gereğinden fazla kullanmak. Bu yanlıştır. Doğru olanlar yıldız ve daire. Doğru cevap A şıkkıdır. üç. Komşuluk ilişkileri ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı. Komşularımızı gördüğümüzde onlara selam vermeliyiz. Bu doğrudur. B şıkkı. Komşularımıza yardımcı olmalıyız. Bu da doğrudur. C şıkkı. Komşularımızla konuşmamalıyız. Bu yanlıştır.
Komşularımızla konuşmalıyız. dört. Ayşe harçlığının bir kısmını biriktiriyor. Aşağıdakilerden hangisi Ayşe'nin özelliklerindendir? Evet, tutumlu, cimri, savurgan. Şimdi harçlığının bir kısmını biriktiriyorsa Ayşe tutumludur. Doğru cevap A şıkkıdır. beş. Üçüncü sınıfa giden Ayça yukarıda verilen işlerden hangilerini yapabilir? Evcil hayvanları beslemek, bunu yapabilir. Çiçekleri sulamak, bunu yapabilir. Yemek pişirmek, bunu yapamaz. Sofra hazırlamak, bunu yapabilir. Perdeleri asmak, bunu yapamaz. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkıdır. altı. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi ev adresimizin krokisinde bulunmaz? A şıkkı, evimizin çevresindeki yapı ve kurumlar. Bu bulunur. B şıkkı, evimizin kaç odalı olduğu. Bu bulunmaz. C şıkkı, evimizin bulunduğu sokak. Bu da krokide bulunur. Doğru cevap B şıkkıdır. yedi. Başarılı olabilmek için zamanını planlayan bir öğrencinin aşağıdakilerden, aşağıdaki cümlelerden hangisini söylemesi beklenmez? A şıkkı, ödevlerimi zamanında yaparım. Bu beklenir. B şıkkı, her sabah kahvaltımı yaparım. Bu da beklenir. C şıkkı, okula sık sık geç kalırım. Bu beklenmez. Evet, planlı bir öğrenci okula geç kalmaz. Doğru cevap C şıkkıdır. Ç. Evimizde hayat ünitesinde öğrendiğiniz kavramların bulunduğu balonları boyayınız. Evet. Bitki yetiştirmeyi boyayalım. Ev adresini boyayalım. Evimizdeki kaynakları boyayalım. Alet boyayalım. Aile büyükleri boyayalım. Araç çeşitlerini boyamayalım. Planı boyayalım. Güvenliği boyamayalım. Komşuluk boyayalım. Tasarruf boyayalım. Okulu da boyayalım.